Evet, bugün hastamızın postoperatif 7. günü. Bugün burun bandajlarını açıyoruz. Sonucu göreceğiz. Hastamızın nasıl olduğunu soracağız. Evet, tamam, yavaşça açıyorum ve sabırsızlanıyoruz. Yarın da kendi dokusundan kök hücre uygulamamız var ayrıca. Ayna verir misiniz lütfen? Hazır mısın Alexia?
Evet, hazırım. Oh, çok daha iyi.
7. gün tabii ödemin azalması biraz zaman alacak. Hala biraz morluk var. Bu da çok normal. Nefes durumun nasıl Alexia?
Harika, gerçekten nefes alabiliyorum. Çok mutluyum, çok daha iyi.
Ameliyat sürecin hakkında bize biraz bir şeyler söyler misin?
Her şey gerçekten güzeldi. Buradaki herkes sanki aileme yakınmış gibi, harika hissediyorum. Tabii ki, biraz şişlik var ama bunun benim ilk rinoplasti ameliyatım olmadığını biliyorum. Bu yüzden tamamen normal. 2 hafta içinde her şeyin geçeceğini biliyorum ve zaten şekli mükemmel görebiliyorum.